Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün sizlerle beraber yonca biçeceğiz. Yonca makinesini takarken üstü biraz yağ oldu. Biraz kastığı için makine hortumlar içinde biraz yağ kalmış. Onları şuraya doğru bastım. Şuraya bir su tutacağız. Yağ şimdi toz tutar. Tanzikli su tutacağız. Çizme aldım yanıma. Çizmeleri göstereyim. Tarlada borular alırken yılan gördük. 2-2,5 metre falan vardı. Korkudan hemen çizme aldık. Ben de yılandan korkuyorum. Şimdi yıkamamızı alalım. Şuraya traktörün arka taraflarına bir su tutalım. Şu camları falan kapatayım ben. Komple. Şimdi o yağ toz oluyor arkadaşlar. İyi ve hoş bir görüntü oluşturmuyor. Yoncaları neden biçiyoruz? Yoncalarımıza don vurdu. Onları yonca tarlaya gidince söyleriz. Şu makinenin içinden çek işte şu anahtarı da alalım. Bunlar da burada kalabalık yapıyor. Onları şuraya bir koyayım ben. Şu camı da kapatalım. Makinemiz Agromaster. Onları tarlaya gidince anlatırız arkadaşlar detaylı bir şekilde. Şu kamerayı kafamıza doğru bir alsak. Alabilsek. Biraz karışmış bu da. Sarmaş dolaş olmuş bu da ya. Ha şöyle. Şöyle yapalım. Şu kamerayı alalım. Hop dedik. Önce suyu açıyor arkadaşlar şöyle. Bunu susuz çalıştırmak zarar verir bunlara. Önce açalım.
Şöyle kapatalım. Burayı toplamamışlar. Şurayı bir toplayalım. Şu makineyi biraz geri alalım da. Şu hortumunu bir toplayalım şuraya doğru arkadaşlar. Şimdi gidelim. Biçmeye başlayalım. Önce etrafını açacağız. Makinemiz çift yönlü bir makine. Güzel bir makine. Şimdi onları anlatacağız. Bunu da şöyle takalım. Burası oldu. Evet arkadaşlar, şu an arazimize geldik. Biçime başladım. Bayağı bir biçtik. Saat 11.45 gibi başladım. Şöyle makineyi indirelim. 11.45 gibi başladık. Biraz çiğ olduğu için biraz geç başladık. Yani biraz bekledim çiğden dolayı. Çiğli biçerse kuruması zor oluyor. Bayağı geç kuruyor. Şu an burayı geçen sene ekmiştik arkadaşlar. 70 degar bir yonca arazi ekiyoruz diye video çekmiştik. O arazi bu arazi. Bu arazinin 35 degarına yaklaşık önceden 3-4 yıl önceden yonca ekiliydi, sökmüştük. 35 degarına da ilk defa yonca ekildi. Bu yonca ekilen yere tekrar yonca ekildiği zaman olmaz zaten, onu biliyorsun. Ot gelir, yonca ekilmez. Biz 4-5 sene geçtiydi üzerinde. 4-5 sene sonra yonca ektik. Yine de ot geldi. Bu eski yoncanın yerinde ot geldi. Şu an biçiyoruz. Dün sabah üzeri yoncalara soğuk vurdu. Yoncaların bu saatten sonra büyümesi yavaşlar yani. Büyümesi, sulanması gerekiyor, uğraşılması gerekiyor. Tam verimlilik elde edilemiyor. Bu yüzden biçiyoruz biz. Şu an biçilmesi erken. Yoncanın doğru biçim zamanı şu an köz yuvasına denk geldi. Yoncanın doğru biçim zamanı %10 çiçektir. Yani %10 çiçeği gördüğünüz zaman biçilir. Şurada yılan yuvası var. Yılan yuvasını da size göstereyim. Deliğine girerken gördük. Biçerken deliğine giriyordu. Şimdi şuradan başa varalım. Birazdan gösteririm size. Makinemizde gösteririz. Başa vardık. Makinemizi kaldırıyoruz. Makinemiz çift yönlü makine. Şöyle arka camı açayım. Bak şu an makine diğer tarafa doğru yatacak şöyle.
Böyle gösterelim. Böyle çiziye giriyoruz. Makine bu sefer de tek bu tarafta geliyor. Sağlı sollu makine. Bu makinenin hem tek yönlüsü vardır hem çift yönlüsü vardır makinelerde. Benim makine çift yönlü. Hani çift yönlü daha iyi oluyor. Devamlı dönmek zorunda kalmıyorsunuz. Bir de arada ortadan bölme zorunda kalmıyorsunuz. Ezme durumunda kalmıyorsunuz. Kenarlardan başlıyorum. Kenarlardan biçerek gidiyorum. Biraz daha kısılsın, kısalsın bu ara mesafe, döne döne biçeceğim bu sefer. Biraz daha kısaldıktan sonra bura bayağı bir ot getirmiş. Şurayı da biçeceğiz. İşte saat başlayalı 2 saat 10 dakika falan olmuş. Yaklaşık olarak 3-3,5 saatte 70 dekara bitireceğiz. Taş aldı bir tane, taş aldı. Şurada var, buralarda biçeceğiz komple. Bu taraflarda ot yok, onlar iyi yonca. Buradan biraz ot gelmiş. Biçim şeklini de göstereyim. Biçim güzelliğini de göstereyim. Hatasız bir biçim yapıyoruz şu an. Şöyle duralım arkadaşlar. Şu makineyi boşa alayım. Şu kuyruk milini de bir kısalım. Size biraz dışarıdan bir görüntü gösterelim. Doğru biçim nedir? Makinenin doğruları yanlışları nelerdir? Hele hatta kuyruk milini de durdurayım. Makineyi de göstereyim size. Şimdi doğru biçim, yani normal temiz biçim arkadaşlar. Yoncada hiçbir şekilde şey kalmaz. Bu şekilde göstereyim, hatası olur. Yalnız buradan anlayamazsınız. Şurayı da kaldırmanız gerekiyor. Bazen bu altta da bırakır. Burayı da kaldıracaksınız şöyle. Böyle göstereyim, komple kaldıralım. Bazen altında da biçilmemiş yer bırakabiliyor bazı durumlarda. Kenarlardan bakıyorsun 10 numara biçmiş ama engelin altını kaldırıyorsun. Biçilmemiş tane şeyler var, yoncalar olur. Böyle göstereyim. Biçilmemiş bir tanemiz yok. Bak, makinemizin bakımını yapmıştık zaten. Ben de sık sık bıçak bakımı da yaparım. Bıçaklar eskidikçe alıyoruz. Bazen bıçaklar spreylerin uçlarını çok, yani taştan dolayı zarar görmediyse spreyleri kullanırız. Biçimimiz güzel. Şu an çok güzel bir biçim yapıyor. Bir de bu makinelerde en önemli etmen arkadaşlar şu lastiktir. Çoğu kişi bu lastiği yani şeydir, açar. Bu lastik sıkma yapan lastik budur. Bu kırıp kırıp atıyor. Sıkması daha kolay oluyor. Şöyle göstereyim. Hepsini ezip ezip atıyor. Şu an önündeki makine 115 beygir makine. Makineyi zorluyor. Traktörü zorluyor. Bizim bu lastik bayağı sıkıdır. Şurada sıkılık ayarı var. Çoğu makinede, piyasaya çalışan makinelerde gevşektir. Şöyle göstereyim. Buradan ayarı vardır. Bayağı sıkı da bizim makine şu an. Ezip ezip atıyor. Şöyle göstereyim bak, ezdiği taneleri komple ezmiş. Hem kırmızı hem ezmiş lastiklerin arasında. Bak lastiklerin arasında hiçbir boşluk yok. Doğru şekil budur yani. Lastiklerde boşluk olmayacak. Bu şekilde atacak komple.
Onu da dedik. Onu da dedik. Şurayı da silelim. Makinemiz güzel. Ön taraflarda da bıçaklar var. 7, 7. 14 tane bıçak var önde. 7 tane top var. 7 tane topun önünde de 14 tane bıçak var. Ben şunu biraz daha kaldırmak istiyorum. Şöyle yukarı atsın diye. Onu biraz daha kaldırsak iyi olur. Şurada anahtarı varsa onu ben az daha kaldırayım. Onu kaldırdım da ben. O yükseklik ayarı arkadaşlar. Böyle kaba atsın diye. Böyle kabarsın diye. Bu az olunca biraz yere doğru atıyor. Ben biraz daha bir kaldırayım. Şuradan da sökelim. En sona bir kaldırayım bakayım nasıl olacak. Şuradan makinenin üzerindeki ayarları da göstereyim size. Makinenin üzerinde de ayarlar var. Makinenin üzerinde çift piston var arkadaşlar. Şunlar kaldırıyor. Şunlar indir kaldır. Şu da sağ sol pistonları. Ben şu şaftın korumasını söktüm bildiğiniz üzere. Şaftın koruması kırıldığı için çok ses çıkartıyordu. Söktüm, dikkatli olunması gerekiyor. Şurada bir kol var arkadaşlar. Orta kol. Bu orta kol makinenin eğimini ayarlıyor. En güzel yani biçim şeklini bundan ayarlıyoruz. Eğer bırakma yaparsa altında bu koldan ayarlanıyor. Bu kol ayarından yapılıyor yani çoğu şeyde. Depo kolu uzatıp yatırıyoruz makine durumuna göre. Eğer arazi çok taşlıysa depo kolu uzatıyoruz. Makine biraz öne doğru kalkıyor ön tarafını. Bu şekilde şu an öne doğru eğimli güzel bir biçim yapıyor. Yaklaşık olarak 3 parmak falan kalıyor. Çok da derin bir tabandan biçilmesi iyi olmaz. Strese sokar yoncayı. Bu şekilde şanzıman sistemi var. Onları da söyledik. Böyle geçelim. Şöyle 10 gaz verelim, kaldıralım. Yaklaşık olarak 460 devirlerde falan biçiyorum. 460 ile 500 arasında biçim yapıyorum. Genelde 460, 470, 480'lerde biçiyoruz. İkinci vitesde gidiyoruz. Şartları kaldıralım. İkinci vitesde 11 kilometre hızla gidiyoruz. Hızımız 11. Yani 11-12'nin üstüne çok çıkamıyoruz.
Dediğim gibi şu an biraz daha kaba atıyor. Böyle kaba atsın ki kuruması daha iyi olsun. İçine biraz da hava alsın. 11-12 kilometre hızları geçemiyoruz. Yani çoğu toprakta. Bazı yerlerde 6'ya kadar düşüyorum. Şöyle şurayı kaldırayım. Öbür taraftan biçim, öbür tarafta boru alınıyordu. Şimdi öbür tarafa doğru geçelim. Bu tarafta biraz gedik olduğu için genelde bu tarafta biçmeyi tercih ediyorum. Biçimlerde case'i kullanıyoruz. Neden case kullanıyoruz? Yani segmentinde çok az yakan bir makine olduğu için hafif, seri makine, biraz da kıvrak bir makine, yani seri kıvrak, yakıtı da ideal. Böyle devam edelim. Yakıtı da ideal arkadaşlar. Gerçekten yani segmenti de az yakıyor. Hani Massey'le de bir kere biçeceğim. Massey'de bir deneyeceğim yakıtını yani böyle işlerde. Bu yonca biçme içinde bir kere deneyeceğim 64-60'ı bakalım. 64-60'da da common rail pompa var. O da az yakabiliyor. Tam tahmin edemiyorum ama onu da hesaplayacağız inşallah. Şu an case'imiz saatte 6,5-7 litre arası bu sürün biçimde yakıyor. Bazen 540'ta biçiyorum, bazen 540 ekonomide biçiyorum 13,5 gazda. Şu an süratli gittiğim için, hızlı gittiğim için 540'ta biçiyorum. 540 eko'da biçsem süratli gideceğim için, daha hızlı gideceğim için biraz çok yakar. Ama yavaş gittiğim yerlerde 6-7 km hızlara düştüğüm tarlada 540 eko ile biçiyorum. Devir düşüyoruz. 13 gazda biçiyoruz o zaman da. 13,5 gazlarda. Yoncamız kuruyacak. Yaklaşık olarak 3-4 gün falan durur. Ondan sonra bir tırmık yaparız. İki sırayı bir araya getiririz. Ondan sonra 1-2 gün daha durar. Ondan sonra durur. Ondan sonra rulo balya makinesine gireceğiz. Balyasını yapacağız. Şurada yılan yuvası var. Yılan yuvasını size göstereyim. Yılan çıkarsa çıkmaz da kalan artık da makineyi gördü kaçtı o. Boruları alırken gördük makineyi getirmeden önce. Önüme bir anda çıktı, üstüne basıyordum. Bayağı korktum. Şöyle başta vitesi 1'e düşüyoruz arkadaşlar. El debriyajı olduğu için el debriyajını atıyorum. Genelde vitesleri çok şey kullanmıyorum. Şöyle bir duralım. Yılanın yuvasını size bir göstereyim. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Hop dedik, hop dedik, hop dedik. Bayağı büyüktü. Tam şurada gördük geride. Tam boruyu aldım, şuradan gidiyordum. Bir anda çıktı karşımıza. Şöyle yılanın deliğini göstereyim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Delik orada gözüküyor mu? Tam gözükmüyor da. Yılan deliği orada. Oraya girerken gördük. İlk önce boruyu alırken gördük. Şurada duruyordu. Tam boruyu alırken şuradan yastıkla geliyordum.
Tam şöyle geliyorduk. Tam şöyle buraya doğru uzunlamasına durmuş. Şöyle yürürken bir anda gördüm. Korktum. Ondan sonra bıraktık. Boruları almaya çizme getirdim zaten. Ondan sonra boruları traktörle biçmeye başlarken buradan giderken gördüm. Buradan gitti. Bu deliğe girdi. O delikte şu an. Evet arkadaşlar, biçime devam ediyorduk. Orayı bitirdik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Soğuk vuran yoncayı şöyle bir göstereyim. Yaprakları falan sararmış. Yoncanın soğuk vurduğu gün yonca bayağı çöktü aşağı doğru. Şimdi makine lastik kırdı. Şöyle göstereyim. İlk defa başıma denk geldi. Lastiği parçaladı bu şekilde. Şuranın aranın lastiğini. Lastiği böyle parça parça yaptı. Bu şekilde kırıldı. Şurada bir şey denk geldi galiba. Şurada da baktım da ya önceden bir hasar aldı, şimdi açtı orayı. Şöyle de bakıyorum. Burada bir şey yok. Bir parça falan aldı galiba. Muhtemelen oraya taş falan o tip bir şey aldı. Burayı kırmış bu şekilde. Şöyle gösterelim. Bu şekilde devam edeceğiz biçime. Ona yapacak bir şey yok. Öyle bakıyorum bir. Önde arkada bir şey var mı diye. Bir şey de bulamadım. Bunu traktörün içine koyalım. İlk defa başıma geldi bu. Lastik böyle hiç kırılmamıştı benim. Böyle bakalım ön tarafa doğru bir şey falan var mı diye. Ses de gelmedi öyle. Taş alsa ses gelirdi. Önceden demek ki bir hasar aldı o. Şimdi daha açtı orayı. Öyle olabilir veya taş da almış olabilir. Yeni bir taş. Taş parçaladı muhtemelen onu. Arazide taş olunca sıkıntı arkadaşlar. Şöyle indirelim makineyi. Şöyle düzeltelim. Çalıştıralım, devam edelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Yoncayı da bir göstereyim dedim. Yoncayı da gösterdik. Soğuk vurdu. Yaprakları falan sararmış. Yonca ilk bayağı çöktüydü zaten. Kafaları falan eğilmişti yoncalar. Böyle makinemizi indirelim, biz devam edelim. Videoyu da burada bitirelim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.